Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben SLENDERMAN Yusuf. Şu an gördüğünüz gibi Brawl Stars videosu çekiyorum. Ve alışılmadık bir şekilde, yani ilk defa oyun videosu çekiyorum. Yani bir garip geldi şu an bana. İlk defa oyun videosu çekeceğim çünkü. Evet arkadaşlar, ben Brawl Pass'te kutu biriktirdim. Onları açmayacağım tabi. Ama ilk önce size şöyle bir hesabımı göstereyim. 2260 kupayım. 2260 mı? 22.200 dur. <laughs> 22.600 kupayım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şuradan bakabilirsiniz profilime zaten. Kupa yolunda da var şeyim. Sandığım bir tane ama <laughs> bir tane ne olacak diyenler burada mı? Evet. Karakterlerimi göstereyim size şöyle. 46 tane karakterim var. Yarısı max, öbürlerinde bakacağım da param yok. Amber'ı seçeceğim. Gördüğünüz gibi yukarıda altın birikti. Ben gideceğim, bundan kostüm alacağım. 10.000 biriktikten sonra. Kostüm videosunu da çekerim büyük ihtimalle arkadaşlar size. Kostüm var mı? Ha, Colt var. Aa, Colt güzelmiş ha. Belki Colt alırım arkadaşlar. Siz de oyunda en sevdiğiniz kostümü yazar mısınız yorumlara arkadaşlar? Benim oyunda en sevdiğim kostüm nerede? Jackie nerede? Hah, bu. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu kostümü acayip bayılıyorum. Zaten karakteri de çok seviyorum. Şimdi isterseniz bir maça girelim. Ama saat gecenin 4'ü. Maç bulacak mı bilmiyorum. Bu arada arkadaşlar kulübümüzü göstereyim size şöyle. İki kişiyiz. Mustafa ben. Girebilirsiniz kulübe ya. O 7500 kupa üstü tabi. Hadi maça girelim. Siz de Brawl Stars oynuyorsanız ID'nizi yorumlara yazın arkadaşlar. Eklerim ben size. Evet, başladık maça. Oğlum bu karakterden niye bana çıkmıyor? Bunun ismi ne? Unuttum ben bunun ismini şimdi. Al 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 beleş. Aha, ben öldürecektim bunu. Ay şu şeyler. Neydi onun ismi ya? Dur. Neydi onun ismi? Bir saniye. Unuttum arkadaşlar ya. Bu arada arkadaşlar ben bir ay falan oyunu bıraktığım için bir ay sonra falan oynuyorum yani. Unuttum ben bayağı oyunu falan. Hı, Edgar. Edgar'lardan nefret ediyorum. Çok güçlüler abi ya. Aa bak benimki geliyor. Ne haber kardeş? Ben mi alırım o mu alır? Ben aldım. Ama ölüyorum. Olsa ulti bana gelirse var ya öldürürüm seni. Arkadaşlar. Beşli oldum. Çıkış çıkış. 2 kupa aldım, iyi bari.
Oo, arkadaşlar Brawl Pass alayım mı sizce? Ben önceden almıştım. Bunda da almadım ama bundan bir öncekinde almıştım. Zaten karakterlerimden belli olur. Nerede o? Bunu almıştım. Bu sezonu almıştım. Sonra Lou'yu aldım. Bunu aldım. Colette. Sonra bir de bunun sezonunu almıştım ama bunun kostümünü alamamıştım. Oraya kadar yetişememiştim. Sonra bir de Surge vardı. Surge nerede? Surge'de bu. Ama arasında en sevdiğim kromatik karakter Surge arkadaşlar. Bir de şundan nefret ediyorum bak. Şu karakterden nefret ediyorum. Çok kötü karakter arkadaşlar. Yeminle çok kötü karakter. Ve arkadaşlar bundan sonra yeni hedefimiz Max çıkarmak. Çıkaramadım arkadaşlar. Yani oyunu ben şu an 2-3 yıldır oynuyorum ama Max çıkmadı bana. Gördüğünüz gibi zaten çıkmadı. En sevdiğim karakter bu. Çıkmıyor ama arkadaşlar yani. Yemin etmiş çıkmamaya. Eminim sizlerle birlikte Max çıkaracağız. Arkadaşlar isterseniz burada videoyu bitirelim. Bu arada kutu açılım videosunu istiyorsanız like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar ya da günaydın. Artık ne zaman izliyorsanız bu videoyu. Kendinize iyi bakın ya da bakmayın. Bu size bağlı. Hadi görüşürüz.